Optima iki bin yılından itibaren güvenlik sektör, sektöründe yüksek geçiş güvenlikli ürünler üreten ve ihraç eden e, tamamen yerli bir firmadır. Türk mühendisliğini dünyada doksan iki ülkede e, ihra-, yapmış olduğu ihracatlar ve projeleriyle e, kanıtlamıştır. İki yıldır e, iç pazara e, çalışıyoruz. İhracattaki başarımızı, e, ihracatla büyüdük. İhracattaki başarımızı Türkiye'ye taşımak istedik. E, çünkü e, Türkiye'de ciddi global firmalar var, pazardan pay alan. E, esasında hala e, ciromuzun yüzde doksan beşini ihracatla yapıyoruz ama iç pazarda ne kadar e, pastadan pay alırsak sermayemiz memlekette kalır mantığıyla e, böyle bir girişimde bulunduk. Bu nedenle iki yıldır e, Türkiye'deki fuarlara da katılım gösteriyoruz ürünlerimizi tanıtmak.
doksanın üzerinde firma, gurur verici.
Evet.
Tebrik ederiz.
Kollu bariyer sistemlerimiz esasında doksan, bin dokuz yüz doksan altı yılından beri kollu bariyer üretiyoruz. Optima markası adı altında iki bin yılından beri e, çitli bariyerimiz, quick dediğimiz hızlı bariyer, kırılan kollu bariyerimiz e, ve ekonomik modelimiz mevcut. Burada kişisel otopark e, sistemlerimiz var. E,
Evet, yatıp kalkıyor.
evet, kişisel otoparklar için e, otopark yönlendirme sistemleri yapıyoruz. A V M'lerde boş dolu otopark yönlendirme.
Boş dolu çıkış.
Evet, doğru. Yana kayar kapı motorumuz mevcut. Ee, yoğun kullanıma uygundur. Ayrıca engel tanıma özelliği vardır. Mesela e, kolunuz Allah korusun sıkıştığı zaman bunu makine algılar ve durur. Bu zincir bariyer özellikle tek sıra otoparklarda e, çok kullanışlı oluyor. E, sitelerin tek sıra, sıra otoparkları oluyor. Orada kullanışlı bir sistem. Asıl bizim başlangıç noktamız yüksek güvenlikli geçiş kontrol sistemleri, e, road blocker'lar, mantar bariyerler. Türkiye'de ilk çarpma testli road blocker ve mantar bariyer üreten firmayız. En çok ihracat yaptığımız ürünler bunlar.
Ürün gamı çok geniş.
Evet, evet. Şöyle işte yüksek geçiş kontrol sistemleriyle başladık, turnikelerle başladık. Müşterilerimiz memnun oldukça bizden farklı ürünler talep ettiler. Bizimle çalışmak istedikleri için. Onların talepleri doğrultusunda ürün gamımızı genişlettik. Zaten e, Türkiye'de üç büyük fabrikamız var. Bunların ikisi burada gördüğünüz ürünleri üretiyor. Biri Optima Teknik adı altında mobil konteyner, mobil komuta merkezleri, mobil hastaneler üretiyor. Riyad'da bir fabrikamız var. E, orayı şimdi genişletiyoruz. Romanya, Londra, e, Dubai ve e, İng-, e, evet Romanya, Londra, Dubai ve Dubai'de e, Temsilciliklerimiz var. Araç altı görüntüleme sistemimiz.
Araç altı görüntüleme.
Evet, burada yapay zeka kullanıyoruz. Yapay zeka aracın altında yabancı cisim algıladığı zaman operatöre sinyal veriyor. Turnike sistemlerimiz. Bunlar boy turnikelerimiz ve V I P turnikelerimiz olarak devam ediyor. Bunlar V I P turnikelerimiz, V I P ve engelli e, turnikelerimiz oluyor. Üç kollu turnike modellerimiz. Bu manuel, bu otomatiktir, motorludur. Bu farklı bir model. Bunlar hızlı geçiş turnikelerimiz yine. Turnike çeşitlerimiz çok.
Yok yok yani sizde.
<laughs> Doğrudur. <laughs> Geçiş kontrol sistemlerinde iyi bir üreticiyiz. Birçok komponenti biz üretiyoruz. İşte saç büküm, C N C kesim, hatta bu e, yüksek geçiş kontrol sistemlerinin pistonlarına kadar biz üretiyoruz. Yani e, dışa bağımlılığımız oldukça az. Zaten fabrikamızın üretim tesisimizi orada görüyorsunuz.
Evet. Dört ülke saydım orada.
Onlar temsilciliklerimiz. İhracat yaptığımız hali hazırda doksan iki idi en son. Ee, dünya çok büyük. <laughs> Evet.
Fuarın en kapsamlı, en büyük firması diyebilir miyiz?
Yani e, Türkiye'de var bizim gibi üreticiler ama ihracat açısından sektörde doğru. İlk e, yurt dışına bu ürünleri ihraç eden ve e, en yüksek hacime sahip firma diyebiliriz.